Sizi hep siyaset konuşurken görüyoruz. Peki evlilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok sevdiğim bir söz var. Şeytan taşlamaktan tavaf etmeye fırsat bulamadık. Siyaset konuşmaktan başımızı kaldıramadık. O yüzden evlilik hakkında hiçbir şey düşünemiyorum. Nagehan Alçı hakkındaki düşünceleriniz neler? Bugün itibariyle 18.000 kişi ihraç edildi. Bunlardan bazıları sosyal medya paylaşımları, bunlardan bazıları kurum kanaati gibi delillerle belki yıllarca çalıştıkları görevlerden atıldılar. Belki bir daha iş bulamayacaklar ve aileleri tarafından dışlanacaklar. Buna karşı Nagehan Alçı'nın Fethullahçıların bankasından yüksek krediyle ev alıp halen burada oturuyor olması, onlarla girdiği ilişkiler nedeniyle halen daha hesap vermiyor oluşu bence büyük bir adaletsizlik ve belki bugün kendisini güvende hissedebilir ama bence o aile hayatlarının geri kalanında hep böyle anılacaklar. Bu gazetecilikte de böyle, başka mesleklerde de böyle. İnsanlar bir kere itibarlarını kaybetmeye görsün. İtibar çok zor elde edilip çok çabuk kaybedilebilen, sahip olduğumuz bir hazine. Kişi eğer maddi çıkarlar nedeniyle itibarını terk ederse elde ettiği bütün varlığı verse bile o itibarı geri alamıyor. Onlar hayatlarının sonuna kadar kaybettikleri erdemi geri kazanabilmek için uğraş verecekler ve hiçbir zaman kazanamayacaklar. Abi Nevşin Mengü'ye yürüdüğünüz iddiaları doğru mu? Seviliyorsunuz, saygılar. Nevşin Mengü bana yürüdü. Ancak bu hadise benim üzerime kaldı. Yürüdüğüm iddiaları asılsızdır. Şaka tabii. <laughs> Muharrem İnce hakkında ne düşünüyorsunuz? CHP'nin genel başkanı olursa iktidar olabilir mi sizce? Ben çok başarılı bir siyasetçi olduğunu düşünüyorum. Vatandaş onu mitingde, kürsüde izlerken kendisini görebiliyor. Her eğitim grubuna, her yaş grubuna hitap edebilecek bir üslupta, kısa cümlelerle ve mizahi bir biçimde derdini anlatıyor. Ancak çevresini uzmanlar ve teknokratlarla doldurmalı diye düşünüyorum. Sahneye çıkarken artık bir büyükelçiyle, bir iktisat hocasıyla ya da örneğin İbrahim Kaboğlu'yla çıkıp işte ben bunlarla Türkiye'yi yöneteceğim demeliydi diye düşünüyorum. CHP'nin ikinci bir Ecevit mucizesini yaşatabileceğini düşünüyorum. Dün Ecevit'e oy vermiş Erzurumlular, Kastamonulular, Karamanlılar, Konyalılar bugün neden oy vermesin ki? Verebilirler ve Muharrem İnce'ye verebilirler. En sevdiğiniz kitap, film ve şairi öğrenebilir miyiz? Teşekkürler. Şair tabii ki Nazım Hikmet. Film Kibar Feyzo. Kitap Yerdemir Gökbakır. Şu hacklenme olayının aslı nedir? Şifreyi nasıl kaptırdınız? Yürüme var mıydı? Yürüme yoktu. Twitter arayüzü gönderdiler. Sanki Twitter'dan düşmüşüm gibi şifremi girdim. SMS onayı olmadığı için doğrudan girdiler. Sorum şu, yıllardır süre gelen bu baskı ortamına ve ciddi tutarlı eleştirilerinize karşı nasıl oluyor da kitlelere ulaşma konusunda sıkıntı yaşatmadılar size? Bir kere ben kendimi muhalif diye tanımlamıyorum. Bildiğim ölçülerde gazetecilik yapmaya çalışıyorum. Katıldığım çoğu programda aslında çoğu insanın daha önce çalışmadığı Gelişmeler ve haberler hakkında bilgi sahibi olduğum için davet edilmiştim. Görüşlerimden önce o bir toplumsal gelişme hakkında bilgi sahibi olduğum için, geçmişte onu çalışmış olduğum için davet ediliyordum. Şöyle oluyordu, ben 2009-2010'da Fethullahçıları çalıştım. Yani İlhan Cihaner davasını yazdım, Hanefi Avcı'yı yazdım, Ergenekon hakkında haberler yaptım. O zamanlar bunları yapmak Ergenekoncu olmak anlamına geliyordu. Bana da Ergenekoncu deniyordu. Şimdi ben o zamanlar bunları çalıştığım için, o günlerde çok az insan çalıştığı için hava yıllar sonra döndüğünde ya bu konuyu kim bilir dediler. Birkaç kişi kalmışız zaten. Kimse ilgilenmemiş. Benden ve birkaç arkadaşımdan başka çağrılacak kimse yoktu. Sonra dediler ki ya sen gelsene çok iyi konuşuyormuşsun falan, ağzın laf yapıyormuş falan dediler. <laughs> Öyle istikrar oldu. Ama şimdi birkaç haksızlık var benimle ilgili. Birincisi şu, işte iktidar tarafından muhalefetin gazını almak için çağrılıyorum gibi sık sık yazılan bir şey var. İşte kontrollü muhalefet filan deniyor. Güdümlü <laughs> muhalefet deniyor. İşte diyorlar ki bu eski ülkücü. Ondan bunu çağırıyorlar. Efendim Rizeli. Zaten anası babası Erzurumlu, bundan çağırıyorlar falan. Kazın ayağı öyle değil. Yani bir kere zaten muhalefeti savunmak bana kadar düşmüşse vay haline. Benim öyle bir iddiam da yok. Muhalefet olmak için sokağa çıkanlar ya da siyaset yapanlara da haksızlık bu. Ben bu ülkede kendi kendimi bir davanın şüphelisi ya da bu ülkenin ikinci sınıf vatandaşı görmüyorum. Ben bu ülkenin asli vatandaşıyım. O nedenle başımdan geçenleri pek söylemiyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim. Bundan mesela bir yıl önce gözaltına alındım. Gözaltına alındığımı hiçbir zaman söylemedim. Duyurmadım da. Ben yakın bir zamanda bir davada mahkum oldum. Bunu söylemedim de. Ben işte çeşitli biçimlerde baskılara maruz kaldım. Ama bunları dillendirmedim de. Bu meselelerin bu ülkede gazeteciliğe dahil olduğunu düşünüyorum. Yani bütün meslek hayatım boyunca onlarca davada yargılandım. Onlarca soruşturma geçirdim. Telefonlarım uzun süreler dinlendi. Ve dinlendiğini bildiğim halde telefonla konuşmaya devam ettim. Bu benim hakkım diye. Bildiğim 3 ayrı örgüt hakkındaki dosyaya sokulmak istendim. Bunlardan biri Ergenekon'du. Biri bir sol örgüttü. Yazdığım ve yaptığım kitaplar hakkında. Bütün bunları ben anlatmadığım için sanki hani dokunulmaz bir yerdeymişim gibi muamele görüyorum. Ama zaten kimse bana dokunsun istemiyorum. Çünkü ben işimi yapıyorum. Normal bir iş yapıyorum. Bazıları da şöyle diyor. Şöyle sıkışınca Aydın Doğan'dan maaş almıyor musun? Yani geçmişte Aydın Doğan deniyordu. Şimdi Demirören'den maaş almıyor. Almayayım maaşımı yani. Maaşımı da mı almayayım?
Yani o da mı çok yani? İyi akşamlar İsmail Bey. Taktik maktik yok. Bam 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 taktiğinizi deniyorum. Son bir senedir ama fark ettim ki güç sahibi ya da ünlü değilseniz eğer güldüyseniz eğer kadınlar gülmüyor öküzlüğe. Kendinizi saçma sapan esprilerine gülünen Tony Soprano gibi hissettiğiniz oluyor mu hiç? Twitter'da mesajlarımı ortalığa döktüler ama benim dökülen mesajlarımın hepsi aslında bir geyik muhabbetiydi. Fakat sonra ben de onları okuyunca hiç komik olmadığımı gördüm. Gerçekten çok acıydı. <laughs> Uzun bir süredir aşık olduğum adam. Her haberini, her yazdığını okumak, her çıktığı programı izlemek gibi bir hastalığa kapıldım. Adam sanki rockstar. Melek gibi adam be, hep mi doğruyu söyler savunur insan. Bu adam hep böyle bir adam işte. Allah başımızdan eksik etmesin dedirtiyor. 2015 yılında yazmış. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Gururum okşandı ama ben dahil hiçbir gazeteci için bence bu kadar abartılı cümle kurmamak gerekir. Her yazdığım doğru değil. Ve her zaman doğru söylemiyorum. Hani ben söylüyorum da bir gazeteciye hiçbir zaman böyle bakmamak gerekir. Gazeteciler bakın bir iş yapıyorlar ve bazen işsiz kalıyorlar. Bazen çocuklarının okul parasını çıkarmak zorundalar. Bazen kira, ay sonu kira var ve bazen kredi kartı borçları birikiyor. O yüzden her inandıklarını söyleyemezler. Bazen inandıklarına aykırı şeyler söylerler. Bazen inandıklarına ters şeyler yazarlar. Arkadaşlarım var biliyorum ve bir şey de diyemem yani bu hayat sürmek zorunda. İnsanlar sadece gazetecilik yapıyorlar diye bütün her şeyin şampiyonluğunu, solculuğun şampiyonluğunu, doğruluğun şampiyonluğunu, işte anti-emperyalizmin şampiyonluğunu, antikapitalizmin şampiyonluğunu bir tane gariban gazetecinin çantasına sokmamak lazım. Çok abes bu. Ben belki içlerinden bazılarına şanslıyım ama adil değil. Bu kadar yükü bir gazeteciye yüklemek adil değil. Bir gazeteci de bu kadar şey beklemek de doğru değil. Gazeteci insanı yanıltır. Gazeteci görüşlerini bir gün belli şeyler için terk ettiğinde kişi büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilir. İz bırakan kitap cümleleri. Devrim vaktiyle bir ihtimaldi ve çok güzeldi. Tartışma programına katılıp paso not almak. Bunlar işte lafı olmayanlar. Ben bunları tanıyorum. Gördüm. Kaç kez gördüm. Tartışma programına girip not alanlar o notlarla alakalı insanlar değil. O alışkanlık gereği yapıyorlar onu. Ekranda bir şey yapıyor görünmek. Vatandaş not alanı, vatandaş bir metinden okuyanı sevmez. Bak işte ezber etmiş geliyor, onu ben de söylerim falan der. Vatandaş bu tipleri sevmiyor. Bu tipler de genelde heyecanlı oluyorlar. Heyecanı gizlemeye çalışıyor. Aslında hiçbir şey yazdığı yok. Yani yakından baksan başka şeyler yazıyordur yani. Konuyla hiç alakası yok. Bunlar genelde programın, televizyon programlarının acemileri ya da ne söyleyeceğini bilemeyenler. Şu an karar verememiş. Sıkışmış o öyle bakıyor. Bir de şöyle bir şey var tabii. Televizyon tartışmasında hani o konu vardır. Hani bir konu vardır ve o konuda konuşmak istemiyordur. Hemen not alayım. Yani bana dönmesin mesele, ben geçsin. Bitti. Teşekkür ederim. Yoruldum zaten yani. <laughs>
You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. You think that using her will get